Hoş geldiniz, hoşluklar getirdiniz. 10. Köyün bilgesiyle berabersiniz. Bugün sorumuz yine aklınızdaki kişilerle ilgili. Aklınızdaki kişi ne durumda? Bunu soracağız arkadaşlar. Bu açılım göklerin ve ilahi sistemin enerjisiyle bütünün hayrına ışık ve şifa olsun. Evet, bakalım ne durumdalar? Sizden sonra. Değnek ikilisi. Öyle uzaklara bakarsın işte. <laughs> Tılsıması. Benim kavga ettiğim kadar siz kavga etmiyorsunuzdur aklınızdaki kişiyle. Gerçekten benim aklımda kimse de yok. Şükürler olsun ki. Şimdi değnek yedilisi çıktı. Evet. Laro Tarot'a soralım bakalım. O ne diyecek? Asılmış adam. Ha işte. Hep asılmış adam durumundalar zaten. Faydasız. Al boşluk. Gerçekten faydasızlar biliyorsunuz değil mi? Güneş. Peki. Açıklama kısmında ayrıntılı bir biçimde sizinle paylaşacağım arkadaşlar bu sonucu. Bakalım ne durumdaymış. Gene ne haltlar yiyor. Bir halt yediği yok gerçi. Mücadele ediyor. Avare avare geziyor. Boş boş. Aa, boşluk kartı çıktı. <laughs> Peki. Sevgiyle kucaklıyorum arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen.